Herkese merhabalar. Öznur'un Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika tavuk dürümler hazırlayacağız. Dilerseniz hemen tarife geçelim. 500 gram tavuk göğsüne 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı yoğurt ve baharatları ekleyip karıştırıyoruz. Ben tavukları bir gün önceden buzdolabına koydum. Marine olan tavuklarımızı bir tavaya alıp kızartıyoruz. Bir kase yoğurda 1 yemek kaşığı tahin ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Yufkalarımızı 4 parçaya ayırıyoruz. Bir parça yufkaya hazırladığımız sos sürüp tavukları içine koyup sarıyoruz. Ben 3 yufka toplamda 12 parça elde ettim. Sardığımız tavukları zeytinyağında kızartıyoruz. Lezzetine doyum olmayan harika çıtır çıtır tavuk dürümlerimiz hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Eğer siz de tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.